Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Prime Video'da posta kodu nedir, posta kodu ne işe yarar sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Posta kodu evrak, kargo, mektup gönderimi yaparken kullanılan 5 haneli rakama verilen isimdir. Her ile, ilçe, mahalleye özgü olan posta kodu rakamları gönderim yapılacak ürünlerin tasnifi ve alıcı adresinin tespit edilmesi için kullanılır. Prime Video'da posta kodunu yazmanız için posta kodunu internetten kendi posta kodunuzu bulmanız gerekiyor. Önce il, sonra ilçe, sonra mahalle seçimi yaptıktan sonra posta kodunuza erişebilir. Bu posta kodunu Prime Video'daki posta kodu alanına girmeniz bunun için yeterli olacaktır. Bu şekilde posta kodu girme işlemini kolaylıkla bu adımları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.